Said you would rather die young. Live for the moment, forget tomorrow.
Hepinize merhabalar akasyalarım. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz acaba biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz. Evet bugün biraz başka yapmak istedim. Lora biraz başkalaşıyor. Ay çadır aldım yanlışlıkla. Neyse evet ben <laughs> böyle bir başlangıç yapmak istedim. Neyse evet. Niye bu kadar evet dediğimi bilmiyorum. Neyse. Şimdi hatırlarsınız biz Suzy ile yemek yeme challenge yapmıştık. Ve orada ben maalesef kaybetmiştim. Suzy de kazanmıştı. Sonra işte Bella da kutunun içine girdiği için o da ödül kazanmıştı. Ve Alan Walker konserine gidiyorlardı. İşte oraya geldiler. Yani konsere gidiyorlar. Konser biletlerini aldılar. Ben giremiyorum maalesef. Biletim yok. Ve ben şimdi gizli gizli onların biletlerine dahil olacağım. Ondan sonra ben de izleyeceğim gizli gizli o konseri. Onları takip edeceğim falan. Yani şu anda beni evde biliyorlar. Yani buraya gelmem yasak. Ben de gizli gizli gelip izleyeceğim o konseri. <laughs> Evet neyse. Şimdi onlar orada kayıt yaptırıyorlar giderler. Şimdi ben de arkalarından geleyim kasalarım. Evet. Merhabalar. İndirim fırsatları aşkına. Ne kadar güzel burası. Ay beğendiniz mi? Çok güzel evet değil mi? İndirim fırsatları. Ne diyor bu? Ay bu biraz deli çatlak, boşver. Evet geldik. Bu biraz fazla çatlak. Lütfen takmayın. Lütfen. Çatlaklar alemine gelmişiz gibi. Çatlaklar alemi yani. Evet çatlaklar alemi. Ha iyi o zaman. İndirim fırsatları. Hala indirim fırsatları diyorum. Katılırım. Ben de bir yandan geldim. Evet. Hı. Ay şöyle arkalarını durmak zorundayım illa. Evet bizim iki tane işte biletimiz vardı. Özel kayıt. Çekelim bir Bella'cığım, çekilir misin? Hı. Evet okuyoruz hemen şöyle şuradan. <clears throat> Kendinize. Buraya biriniz buraya. Tamam. Doğru tamam geçebilirsiniz. Evet teşekkür ederiz. Ben de dahil oluyorum. Tamam sizi de dahil ediyorum. Hemen bir tane şey şuradan kredi kartınızı çekiyorum. Çıkartın. Çık tamam. O zaman görüşürüz. Tamam. Hadi gelin gidelim. Şu akasyalarım şuraya saklanıyorum. Aa, evet. Ay hadi gelin gidelim bir an önce.
İçimde niye biri bizi takip ediyormuş gibi bir his var da. Evet, Bella şu an saçmalıyor. Bella ne saçmalıyorsun? Kim bizi niye takip etsin Allah aşkına, saçmalama. Bu da doğru ama ne bileyim işte. Saçmalama. Evet akasyalarım. Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben de oraya dahil olmak istiyorum. Ha, peki ama burada parayı ödemediğiniz yazıyor. Yani onlara ben şey olduğum için, ay alın şunu da. Onlara ben dahil olduğum için hani o yüzden yani, tamam mı? Şu suyu da alıyorum. Ben çok zenginim. Batırır benim kocam sizi. <laughs> Evet. Neyse hadi ben gidiyorum. Bye. Köpeşinizi de alın. Evet akasyalarım. Dıt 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 dıt. Peşlerinden devam ediyoruz. Mindirim fırsatlarım. Çok mutluyum. Fırs ya. Lora nasıl katlanıyor acaba buna? Çok iyi anlıyorum şimdi Lora'yı evde neler çektiğini. Akasyalarım, ben de gelmeye çalışıyorum bir yandan. Aa, ne kadar güzel burası. Neyse değil mi akasyalarım, benim bir amacım var ve amacımı çiğniyorum. Evet, çiğnemiyoruz amacımı falan. Şu çadırları da kaldırsak mı ya? Diyeceğim de kalkmıyor. Üf. İçine giriyoruz yanlışlıkla. Çöpe atın. Ne yaptın? Of, çadırlarla hiç uğraşamam. Neyse. Neyse aman gelin gidelim işte. Konser başlar zaten birazdan. Gelin gidelim ya. Bence de evet. Evet akasyalarım, geldim, şu an arkalarındayım. Çok şükür beni görmüyorlar. Evet. Şu anda saç yaptırmaya geldiler. Saç yaptıracaklarmış. Ya bunlar çok güzel ya. Bayıldım. Biz de geçelim şöyle. Arkalarındayım. Neyse ben o zaman oturuyorum. Burada şöyle şeyler de varmış. Şunu 2 dakika çıkaralım. Belki yaparız. Oturuyorum. Otur. Kalım. Renk seçeyim. Sarı, sadece pembe. Sarılı pembe. Sarılı pembe istiyorum. Ay bir garip mi oldum ya? İnanmıyorum. Nasıl oldum acaba? Bella şok içindeyim. Bella. Selam, nasılım? Bella müksün desem çekilin. Ben ne yapacağım? Bir de yüzüme maske takmadan olmaz. Şimdi Alan Walker'a olmak istiyor. Ay. Aa, neyse. Ben bir yere takarım düzgünce.
Evet. Suzi'ye. Evet, biletleri bırakıyorum. Akasyalarım ne güzel eğleniyorlar ya. Ben bunu takıyorum saçıma. Takomu çıkartıyorum öncelikle. Ben de çıkartıyorum. Şunun içine falan koyalım. Saç modellerini görmek istiyorum. Böyle var. Fena değil. Bu arada bunun saçları renkleri değişiyor mu? Değişiyor ve çok güzel renkler varmış. Ama bunu yapmayacağım. Mesela neler var? Aa, ben bunu çok beğendim. Bayıldım, aşık oldum. Mor var mı acaba? Mor varsa mor yapacağım. Mor yok mu? Hı, evet, bu. Evet, nasılım? Oha, çok iyi olmuşsun. Ya da ben çiçek takacağım. Bunu takmayacağım ya. Böyle daha güzelim. <laughs> Yok, çok iyi olmadık mı? Evet. Oha, kazıyorum çok iyi oldular. Keşke ben de olsam da görsem yani. Varım da yani onlar da bilseydi keşke. Gizli saklamaz. Evet, ben de yaptırırım ama çok masraf tutar. İndirim fırsatlarımı harcayacağım ben her şeyi. Lucia indirim fırsatlarıyla devam ediyor. Ay, neyse gelin konser yerine gidelim. Evet, Alan Walker çıkar şimdi. İndirim fırsatlarına da gideceğim. Ben onun için çok heyecanlıyım. Ah Allah'ım ya. Keşke Lucia sunmasaydı şu yarışmayı ya. Evet. Sunmasaydı da uf, gene çıktı. Neyse. Takarım oradan. Akasyalarım Alan Walker. Gördüğünüz üzere orada şarkı şimdi başlayacak, inanmıyorum. Uf, ya Walker şarkı söyleyecek. Faded söyleyecek. Sonra galiba Headlight söyleyecek. Neyse. Çok heyecanlıyım. Yani. Evet. Neyse. Stres vermek yok. Başlıyor.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you
Evet Akasyalarım, şu anda şarkının ikinci bölümüne geçecek. Yani helal. Bir dakika, bir dakika. Sen Toca Life Lora değil misin? Fotoğraf çektirebilir miyiz? Ne? Hayır, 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 hayır. Akasyalarım ben yokum. Ben yokum burada, ben yokum. Ben yokum burada, ben yokum please, ben yokum lütfen, ben yokum ya. Arkadaş ben yokum ya. Ne? A, A, A. Lora? Lora? Ne işin var senin burada? Akasyalarım, yakalandım. Lora, niye geldin buraya? Demek bizi gizli gizli izlemeye geldin Lora. Ya ne yapayım ya, konsere katılamadım o kadar acı şey yememe rağmen. Geldim ben de, bana ne? <clears throat> Neyse bari tadını çıkarsın bugünün. Lora ama gidişte sana yapacağımızı biliyoruz. Bir de video alıyor ya. Video çekiyor bir de. Evet. <clears throat> Neyse şarkı başlıyor. Şarkı bırakın da bir. Başlıyor. Evet. Evet Akasyalarım, konser bitti. Bayağı eğlenceliydi. Bayağı bir eğlendik. Çok da mutlu oldum. Lora ama bizi takip etti ve işimizden alıkoydu. İndirim fırsatlarımı göremeyeceğim. İndirim fırsatlarım. <laughs> Ya.
Evet neyse. <laughs> Yok bir şey. Neyse. Evet akasyalarım, bu videomuzun sonuna geldik. Bu video birazcık kısaydı. Biliyorum ama video kısa olsa bile sizi seviyorum. Yani çünkü zaman böyleydi. Yani bayağı uzun süreler var. Ama kestiğimiz için araları. <laughs> Evet, Laura'ya eve gidince ne yapacağımızı biliyoruz sonuçta. Ne yapacaksınız ki bana? Biz biliyoruz ne yapacağımızı. İndirim fırsatları. Evet neyse. Evet akasyalarım, işte bu videomuzun sonuna geldik. En başka videolarda buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bye.